Bu tür dönemler çok konuşulup yorumların yapılacağı bir dönem değil. Ancak birkaç tane olaya değinmek ihtiyacı duyuyorum. Şimdi bir tanesi sevgili Karagümrüklü sporcuların maç günündeki başarılarına ve de orada yaşanmış olaylara biraz değinmek istiyorum sizin vasıtanızla. Özellikle burada net şunu ifade etmek istiyorum. Her futbolcu sahaya kazanmak için çıkar. Şartlar ne olursa olsun. İyi top oynadılar ve maçı da aldılar, kazandılar. Takdir etmemek mümkün değil. Her futbolcu gol attığında takla atabilir, sevinebilir. Takım halinde başarmış oldukları için birbirlerine sarılıp sevinç gösterisinde bulunabilirler. Ancak soyunma odasında, etrafta gördüğümüz Twitter'lardaki videolarda, soyunma odalarında yaşananlar bir kutlamayı gösteriyor. Ben de şunu belirtmek istiyorum ki düşmüyorsunuz, başardınız da mı bir şey kutluyorsunuz? Yoksa şampiyon oluyordunuz ve oldunuz bu maçta. Bunu mu kutluyorsunuz? Bunu merak ediyorum. Ve bu merakımı gidermek için de ölene kadar bu işi araştıracağım. Takip edeceğim. Soracağım, soruşturacağım. Bunun sebebi kutlamaların neydi? Özellikle belirtmek istiyorum. Çok doğal bir futbolcunun gol attıktan sonra takla atması, hocasının sevinmesi, birbirine sarılmaları. Her maç için bu geçerlidir. Her şekilde kazanmak için futbolcu sahaya çıkar. Bunun tersini düşünmek bile istemiyorum. Ama kutlama nedeninin ne olduğunu anlamak ve bilmek istiyorum ve çok merak ediyorum. Her ne hikmetse ligin sonuna doğru gelindiğinde sürekli başka şeyler konuşuluyor. Hoş olmayan, takımların birbiriyle olan mücadelelerinde müdahaleler olduğu şeklinde sürekli insanoğlu bir laf ve söz üretiyor. Ben bunun bir tanesi de Malatya maçında için duyuyorum ve Malatya'nın da Anadolu insanının iyi bildiğim karakteri merttirler. Malatyaspor hiçbir şekilde averaj takımı olmaz. Malatya şehrine yıllar boyu üzerinde yük olarak Averaj takımıdır yükünü taşımak istemez Malatyalı'nın. Söylemek istediğim şu, ben Malatyaspor'un çıkıp o gün Galatasaray karşısında elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağından şüphem yok. Malatyalıların bir şekilde halkının hiçbir şekilde averaj takımı olmuş bir Malatyaspor adıyla yaşamak istediğini düşünmüyorum. Dolayısıyla futbolcuların da buna layık olacaklarını, gerekeni yapacaklarına inanıyorum. Bu tür söylemlerden de biz kendimizi uzak tutuyoruz. Beşiktaş camiasındaki arkadaşlarımızın da bu söylenenlere inanmamalarını istiyorum. Çünkü ben o futbolculara inanıyorum. Ellerinden geleni yapacaklarına ben şahsım adına inanıyorum. Camiamın da inanmasını istiyorum.